Çocuğumun korkuları arttı. Yalnız başına tuvalete gitmiyor ya da yatmıyor. Şimdi ne yapmam gerekir? Çocukluk dönemindeki bazı korkular o döneme özgü korkulardır ve gelişim dönemi ilerledikçe, çocuğun yaşı büyüdükçe kendiliğinden geçer, bu nedenle de tedavi edilmezler. Bu tür gelişim dönemine özgü korkularda ailenin destekleyici, açıklayıcı, çocuğun korkusunu arttırmayıcı tutumları çocuğun korkusunun geçmesi için yeterli olacaktır. Örneğin karanlıktan korkan çocuğu için ışıkları yakarak onunla birlikte gitmek, karanlığın içinde olan şeylerle aydınlığın içinde olan şeyler arasındaki farkı birlikte görmeye çalışan oyunlar oynamak, uyurken elini tutmak, masal okumak ve sonra bir küçük lamba yanık bırakmak gibi bir takım yöntemler çocuğun korkuyla baş etmesini güçlendirir. Ama asıl önemli olan onun yanında olduğunuzu, ona destek olduğunuzu ve onun korkularını anladığınızı ona göstermektir.